Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte 7v1, 8v1, 9v1 Bedwars yapıyoruz. Bedwars Manhunt yapıyoruz. Uzun bir aradan sonra başlıyoruz. Oyunumuz başladı. Ben bir merkeze gideceğim. Merkezi falan 3 sıra can mı? Tamam olsun, bir ilk seferde 3 sıra can olsun madem öyle. En azından ben de dayanıklılığım olmuş olur. <laughs> Manhunt yapacağız. 7 vs 1 yapacağız. Ben bir merkeze gideceğim. Her şeyi toplayacağım. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen şöyle merkezdeki bütün malzemeleri toplayayım. Ondan sonra bir döneyim. 7 kişi bana patır kütür patır kütür patır kütür dalacaklar ondan sonra. 3, 2, 1 hazır. Kovalayın Erşen abinizi. Evet, Ryzen MC bana ilk gelen kardeşlerimizden. Ryzen MC bana ilk gelen kardeşlerimizden. Helal olsun sana kardeşim benim. Helal olsun sana. Hoppa bir çalım. Şuradan şöyle bir çalım. Şuradan şöyle bir çalım daha. Bizim yatak gitti zaten. Hop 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 hop. Bu da gitti. İlk yatak GG. Ondan sonra bunu da böyle yaptık. Bunları da böyle yaptık. Güzel bir şekilde malzemeleri depolayalım. Ve ondan sonra bloklarımızı alalım. Altın elmalarımızı alalım. Ve vay kardeşim benim, sen bu cesaret, bu yürek nereden geliyor be? Helal be, yürü be, yürü be, helal be. <laughs> Helal be, yürü be. İşte bu. İşte cesaret. İşte boşluk. <laughs> Yay. Harikaydı. Size Diamond Emerald yasak, haberiniz olsun. Onu söyleyelim baştan. Oo kardeşim hoş geldin. Nasılsın, iyisin? İyisin, iyi gördüm sizi, iyi gördüm, iyi gördüm. İyi gördüm sizi, iyi gördüm, iyi gördüm. Ne yapıyorsunuz? 3 kişi bana mı dalıyorsunuz? Aa, ne kadar da hoş bir davranış biçimi. Ne kadar da güzel bir davranış biçimi. Çok güzel bir davranış biçimi gerçekten. Helal olsun size. Ben buradan bir ufaktan bir şöyle bir merkeze yakın bir yere doğru bir kaçayım şöyle bir, evet. Uhu, uhu. Bir kişi daha gitti. Arkadaşlar haydi bakalım, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Hızlı hızlı yardırıyoruz. Buraları da şöyle bir toparlayalım. Buraları da şöyle bir toparlayalım. Hoppa hop, tutunum. Tutunalım. Hop tutu. Aa, ateş topuna gittim. Olsun. İlk part yenilgi. İkinci parta geçiyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Başlayabilirsiniz. Başlayabilirsiniz kardeşlerim. O ne lan? Oğlum etrafımı hemen sıkıştırmaya başladılar bile. Bir duo olaraktan. Lan ne yapıyorsunuz oğlum öyle? Ayıp değil mi lan Erşen abinizi sıkıştırıyorsunuz he? Çok ayıp değil mi lan? Yatak gitti, bizim yatak gitti, yatak gitti. Ama onlarınki de gitti. Onlarınki de gitti. Güzel. Güzel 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 güzel. Yes. Vay arkadaş. Ne bakıyorsunuz lan? He, ne bakıyorsunuz?
Bana mı geleceğiniz? Bana mı geleceğiniz? Gel. Bana mı geleceksiniz? Gelin. Tavanda bir eşo. Tavanda bir eşo tavanda. Tavanda bir eşo. Tavanda bir eşo. Yunus! Lan Yunus ne yaptın? Lan Yunus ne yaptın lan? Ne yaptın lan kendine öyle? Uhu. Yes, Kebo ne yaptın? Kebo lan o tip ne öyle? Kebo o tip ne lan? Aa, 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 Erencim çok ayıp. Abiye vurulur mu lan öyle? Bir tane takımı eledik. İyi, daha deminki oyuna göre birazcık başarı var. Ne oldu? Beni mi arıyorlar? Arasınlar. Arasınlar, arasınlar. Vay arkadaş, Yunus da Kebo'ya bak be. Erşen abilerine nasıl da vuruyorlar. Erşen abilerine nasıl uçağında tekme atıyorlar. Terbiyesizler. Şöyle bir selamun aleyküm Eren kardeş. <laughs> Oba Eren'e bak. Eren'e bak lan. Eren'e bak lan. Oba dur dur dur, sakin sakin sakin. Burayı aç. Burayı bir kır. Burayı bir aç. Burayı da bir aç. Yes işte bu. Eren'cim ne yapıyorsun? Eren'cim inşallah iyisindir. Seni iyi gördüm ben. Çok iyi gördüm. Evet Eren'le bitirdik. Kim lan üstündeki? Hoppa. Selamünaleyküm kardeş. Uhu. Hoppa hoppa. Tutunalım. Tutunmayalım. <laughs> Neyse iki takım bitirdik. Güzeldi. Gene mağlubiyet. Yine mağlubiyet arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1. Hazırsanız istediğiniz gibi gelebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi gelebilirsiniz kardeşlerim. Paldır, küldür, çaldır, çuldur gelebilirsiniz. Oo, ziyaretçilerimiz var. Ziyaretçilerimiz var kardeşim. Okey, okey, okey. Hop merhabalar. Woohoo. Şöyle bir yapalım. Ya hayır. Hayır. Lan tutun. Ha, hayır hayır. Yes. <laughs> Yeah. Gel bakayım buraya gel. Oğlum. O nasıl bir üstüme doğru koşuş. Lan ne yaptınız? Tatman. Öteki kimdi? Bilmiyorum kimin geldiğini. Uf. Uf. O neydi lan öyle? O nasıl geliş üstüme doğru? O nasıl geliş öyle? Oy. Bu da gitti. Of. Abi inanılmazdı. İnanılmazdı. Ah. Eren'e bak. Eren. Eren. Ne yapıyorsun lan? Oğlum. Sakin kal. Of. Aman diyeyim. Aman diyeyim arkadaşlar. Koşalım merkeze. Birazcık daha dikkatli oynamalıyız. Beni görüyorlar, geri geçiyorlar. Geri kaçıyorlar. Lan oğlum siz 8-10 kişisiniz yani. Kaçmanıza gerek yok. Evet. Evet sen gel. Geldin. Gelemedin mi? Gelemedin mi? Ay ay. <laughs> Gelemedi. Oba güzel oldu. Yes yes yes. Uhu.
Evet. Şuradan bir tane şundan alalım. Sonra bunu yiyelim. Eyvah, çok kalabalık burası. Çok kalabalık burası. Çok kalabalık. Çok kalabalık burası. Hayır. Hayır lan. Hayır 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 hayır. O da gitti. Şunu bir yiyelim. Huh. Arada yanlışlıkla birbirlerine falan da vuruyorlar. Güzel oldu. Tamamdır. Oley be. Lan ne yapıyorsunuz orada öyle? <laughs> Ne geziyorsunuz orada öyle? Dur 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 dur. Aman diyeyim. Aman diyeyim arkadaşlar. Sarı takım olarak ben kırılmışım zaten. Pert olmuşum. Ne geliyorsunuz lan? Aa, çubuk almışlar. Çubuk almışlar. Çubuk almışlar, aşağı gönderecekler beni. Çubuk almışlar, aşağı gönderecekler beni. Lan lan, birbirlerini busluyorlar. Birbirine busluyorlar. Birbirlerini busluyorlar. Hayır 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 hayır, birbirlerini busluyorlar. Ben eve döneyim. Eve döndüm. Hop, döndüm eve. Huh, huh. Birbirini busluyorlar. Lan bana niye geliyorsunuz? Ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım? Bana niye geliyorsunuz? Ben size ne yaptım? <laughs> Dur. Oo, bir dakika kardeş, nasılsın, iyisin inşallah. Hoppa, şöyle bir atalım şunları. <laughs> Gitti birisi gitti. Birisi daha gitti. Oradan birisi daha gitti. Yes. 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 İşte bu da gitti. Oh. Birazcık rahatlar gibiyiz. Birazcık rahatlar gibiyiz. Daha tam da rahatlamadık. Hoppa. Tutun binaya. Tutundum binaya. Yes. Huh. Huh, yes. Evet arkadaşlar. Vallahi billahi. Takımlar ikişer kişi miymiş? Evet, ikişer kişi ya bunların hepsi. Vallahi hepsi ikişer kişi olması benim dezavantajıma ya. Benim dezavantajım abi ikişer kişi olması bunların. Bunların hepsi ikişer kişi ya şimdi. Ben bir pert oldum yani. Ben baya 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 pert oldum ya ben. Baya baya pert oldum ya ben. Okey. Okey. Heh, oh. Sonunda. <laughs> Sonunda. Ateş topu mu atacağım bana? Ateş topu mu atacaksın bana? Hoppa. Sen gel bakayım şuraya. Yes, yes. Hadi bakayım. Uhu. Evet. Mesela şöyle bir şey getirsem, şöyle bir şey size hediye etsem, şöyle bir gelsem size hediyelerimi versem, hediyelerimi beğenir misiniz bilmiyorum ama evet, ben galiba hediyemi aldım ben ya. <laughs> Ben hediyemi aldım. Yunus ne haber ya? Yunus senin takım arkadaşın seni sattı, haberin olsun. Hop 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 hop. Tutun. Yes, işte bu kadar. Bu sefer iyi dayandım ha. <laughs> Bu sefer harbiden güzel dayandım. İmdat, gene geldiler bunlar. Lan yine mi geldiniz siz? Yine mi geldiniz tipi yamuklar? Ne geliyorsunuz? <laughs> Yes. Ay. Hopa. Yes. Hop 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 hop. İşte bu. Koş koş koş. Ne yapıyorsun lan Carlos? Hop şöyle bir tutun. Yes. Aldım. Devam.
No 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 no. No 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 no. Sen ne yapıyorsun ya? Peki sen? Peki sen ne yapıyorsun? Bir dakika durun arkadaşlar. 2 saniye bir şey görüşmem lazım da. Hop. <laughs> Sana sopayla vuruyor. Sopayla vuruyor. <laughs> Sopayla vuruyor, sopayla. Sopayla vuruyor, sopayla. Sopayla vuruyor. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Ne geliyorsunuz lan? Ne geliyorsunuz? Sen, Kemal, sen. Lan sopayla vurma. Sopayla vuruyor. Hop tutun. Tutun, tutun. Yes. Kebo'yu da eleyek bari de bir karımız olsun. Bir daha spawn olamasın. <laughs> Lan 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 lan. <laughs> Oğlum çok acayip lan. Yuh. Yuh daha neler. Yavaş gelin. Ye şunu oğlum. Ye bunu oğlum. Huh huh. Yes. Aldım onu. Aldım onu. Yes. Vallahi billahi. Sıkıntı. Vijirix hala izliyor mu? <laughs> Şunu da kıralım. Bunu da kıralım. Tamam şunları da yatalım. Şunu da yapalım. Evet böyle yapalım. Yes. Oley. Gelin lan delikanlı gibi 3v1 lan. Gelin lan. Vazgeçtim. <laughs> Vazgeçtim. Vazgeçtim. Aha, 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 sen hayırdır lan? Sen hayırdır oğlum? Hayır hop tutun. Yes, yes. İşte bu. Bunu da al. Bunu da al. Yes işte bu be. Son anda. Son anda. Oğlum neler oluyor, neler oluyor, neler oluyor. Neler yaşanıyor şu anda. Oraya pustu bak bak oraya pustu, ateş topu atacak. Hoppa. Yes. <laughs> Lan oğlum fena ya. Vallahi çok fena. Lan ne yapıyorsunuz orada? <laughs> Lan ne yapıyorsunuz orada? Hop Kutanete kaçtı. Abdullah kaçar gibi oldu. Kutanete kaçmadı. Kutanete kaçmadı. Abdullah geldi. Araya sıkıştıracaklar beni. Araya alacaklar beni. Abdullah'cığım nasılsın? İyisin inşallah. Seni iyi gördüm maşallah. Hop tutundum. İşte bu kadar. Hemen şuradan bir kaçalım arkadaşlar. Hop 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 hop. Buradan da böyle yapalım. Yes. Evet. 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 Selamun aleyküm diyelim şöyle bir. O da bana bir aleyküm selam desin. Ondan sonra merhabalar beyefendi. Nasılsınız inşallah? İyi gördüm sizi. Orası neresi lan? He, kırmızı da turkuazı koruyor. Doğru, mantıklı. Mantıklı mantıklı mantıklı. O da turkuazı koruyor. Çok mantıklı gerçekten. Çünkü siz takımsınız. Şu an yapmanız gerekeni yapıyorsunuz. Doğru. Okey bro. Okey brolar.
Şöyle bir yapalım, şöyle bir yapalım. Şunlardan da bir yapalım. Erencim, yerinde olsam bunları savunmaya çalışmazdım. Erencim, yerinde olsam bunları hiç savunmaya çalışmazdım. Çünkü gittin, gittin, gittin. İşte bu. <laughs> Yes. Yes. Abdullah ne haber? Abdullah ne haber? Ne haber Abdullah? İyidir Abdullah. Yes be oğlum. Ya bu şekilde de oyun kazanmazsın be kardeşim. Bu şekilde de oyun kazanmazsın be kardeşim. Hop bu şekilde de oyun kazanmazsın be kardeşim. Of. 29 yok kaç, 31 kill. 31 kill. İnanılmaz bir mücadeleyle birlikte Bedwars Manhunt'ı kazandım ya. Üf. İnanılmazdı gerçekten. Herkesin eline koluna sağlık. Geçin yan yana, sizin fotoğrafınızı çekeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bedwars Manhunt'ı 3 defa denedik. İkisini kaybettik. Bir tanesini kazandık. Yani 2-1 bizim izleyiciler kazanmış oldu. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.